Bu gece şehre ne oldu böyle acaba? Her taraf kapkaranlık ve sis çöktü. Birileri tarafından takip ediliyorum. Sanki biri beni gözetliyor gibi. Eve gitmem gerekiyor. Çok geç kaldım. Başıma bir şey gelmeden hemen eve gitmeliyim. Benim gördüğümü siz de gördünüz mü arkadaşlar? Yoksa ben kafayı mı yiyorum? Aklımı kaçıracağım. Orada bir şey vardı. Gerçekten orada bir şey gördüm. Kaç Efekan kaç, arkana baka baka kaç. Aman Allah'ım, beni takip eden bir şey olduğunu biliyordum zaten. Yoksa şehir neden bu kadar boş olsun? Şuraya sinsice saklanayım. Ah. Evet, sanırım onu atlattım. Bakayım, burada da kimse yok. Of, atlattım. Sessiz sessiz eve gidebilirim şu anda. Aman Allah'ım. Of, o da ne? Bu da ne? Burada mı? Sen de nesin acaba? Hayır.
Beni atlatmak mı? Seni küçüğüm, seni günlerdir takip ediyorum. Tam günlerdir. O leziz kanını içmek için günlerdir peşindeyim ve şimdi seni yapayalnız kıstırdım.
Abi sen çok iyi birine benziyorsun. Leziz kan dedin ama şu anda benim kanım leziz değil. Çünkü seni gördükten sonra altıma sıçtım. Şu anda her taraf bok kokuyor adeta.
Sen hiç merak etme. Sabah olduğunda hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Efekan! Efekan hadi oğlum ya, seni mi bekleyeceğim burada, sabah oldu, hadi kalk artık, hadi okula geç kalıyoruz. Efekan! Efekan! Oturmakta resmen burada seni bekliyorum ya, yarım saat oldu, duymuyor musun oğlum sen beni? Efekan hadi uyan artık, hadi kalk, okula gidiyoruz, okula geç kalacağız. Yine Baldi öğretmenle tartışmak istemiyorum, seni bekliyorum her gün, artık beklemeyeceğim. Ben gidiyorum oğlum, ne halin varsa gör, bugün de geç kalırsam Baldi seni var ya okuldan atacak artık ha. Ah, yine gelmedi, yapacak bir şey yok, ben gideyim bari. Ah, her şey bir rüya mıydı acaba ya? Efekan Efekan diye bağırıyor Alperen dışarıda olduğuna göre. Çok kötü bir rüya gördüm. Ay kalkayım biraz kendime geleyim. Nasıl bir rüyaydı bu? Of, çok korktum, resmen ters içinde kalmışım. Bu güneş gözlerimi rahatsız ediyor ya. Işık, aynada kendimi göremiyorum. Bu da ne? Hayır, rüya değilmiş, ısırılmışım. Vampir, gerçekmiş bu vampir, beni ısırmış. Hayır, vampir mi oldum ben şimdi? Ne yapacağım? Hemen Kerem amcaya durumu anlatmam gerekiyor. Bunun bir tedavisi olmalı.
Lan o kadar söylüyorum şu arabaları temizleyin diye, yine temizlememişsiniz be. Vallahi bıktım.
Kerem amca, Kerem amca, yardım et Kerem amca.
Ah Efekan ne bağırıyorsun oğlum?
Ben bittim Kerem amca. Bana yardım etmen gerekiyor. Şu halime bak, ısırıldım. Bir vampir tarafından kıtlandım. Gece boyunca beni takip etti. Şu yan tarafta beni ısırdı. Bak, bak halime bak.
Efekan uykunu mu alamadın evladım, sabah sabah bu ne panik ya?
Kerem amca sen beni duymuyor musun? Vampir tarafından ısırıldım diyorum. Bak burada diş izleri var. Hemen bana yardım etmelisin. Efekan oğlum okuluna git ne olursun ya. Seninle uğraşmak istemiyorum sabah sabah. Bir sürü işim var benim. Hayda, kimse bana inanmıyor. Ne yapacağım ben ya?
Efekan neredesin oğlum bütün gündür ya? Beni niye buraya çağırdın? Oo, yemekleri falan yemişsin. Sabahtan beri kapının önünde sana ne kadar bağırdım biliyor musun bugün? Yoksun oğlum ortada. Alperen, ben ısırıldım, bir vampir tarafından kıtlandım oğlum ya. Kimse bana inanmıyor. Sen inan lan ne olursun oğlum. Vampir olacağım dostum. Kanka bana bari yalan söyleme ya. Okula gelmemek için Baldi'ye anlat oğlum bunları. Bana niye yalan söylüyorsun? Lan en yakın arkadaşım sen değil misin? Sen bile bana inanmıyorsan bana kim inanacak? Vampir olacağım diyorum oğlum. Isırıldım diyorum lan. Sabahtan beri şunları bile yemedim oğlum, baksana. Kanka daha kaliteli yalanlar bulmalısın. Bu vampir olana kimse inanmaz. Ben gidiyorum, kızla buluşacağım. Haberleşiriz tamam mı dostum? Ulan en yakın arkadaşım bile bana inanmıyor be. Bana bir şey olursa suçlusu sensin Alperen. Çok ağlarsın lan arkamdan keşke inansaydım diye.
Güzel. Artık kana susadığına göre işte başarılı oluyor. Vampir dönüşümün gerçekleşiyor benim küçüğüm. Artık orduma katılmak için sadece insan kanına ihtiyacım var. Ye, daha çok.
Alperen sessiz sessiz gelmene gerek yok. Senin kokunu daha uzaklardan alabiliyorum. Git buradan arkadaşım. Efekan, düşündüğüm şeyi yapmıyorsun umarım. Düşündüğüm şey olduysan şu anda altıma sıçmakla meşgulüm. Efekan hemen bana burada ne olduğunu açıklamak zorundasın. Oha, oraya nasıl geçtin lan? Aman Allah'ım. Buradan gitmen gerekiyor arkadaşım. Yoksa seni ısırıp vampir yapmak zorundayım. Tutamıyorum kendimi. Isıracağım seni, yiyeceğim oğlum. Efekan kendine gel kanka, bu sen değilsin. Beni nasıl ısıracaksın? Ben senin en yakın arkadaşınım be. Bak altıma sıçtım resmen, kokuyu almıyor musun? Alperen kendimi tutamıyorum, anlamıyorsun. İçimde bir canavar var. Sadece kan içmek istiyorum. Kana susadım, şu halime bak. Bir sürü tavşan yedim. Efekan seninle geçirdiğimiz güzel günleri hatırla arkadaşım. Ne kadar güzel zaman geçirdik, yaptığımız yaramazlıkları hatırla. Sen bu değilsin. Ne olur kendine dön, başarabilirsin dostum. Bunu birlikte atlatabiliriz. Hadi gidelim, yardım isteyelim.
Bu kadar şaklabanlık yeter artık. Efekan hemen onu ısır ve bu iş burada bitsin. Gerçek bir vampire dönüşmenin vakti geldi. Bunun kanını içersen bizim aramıza katılıp gerçek bir vampir olacaksın.
Lan her şeyi başıma sen açtın be. Senin yüzünden çıktı bunlar başıma. Senin ağzını burnunu kıracağım şimdi artık ha. Nasıl vampirsin? Beni neden ısırdın? Vay be, demek vampir gerçekmiş ha. Seni ısıran bu adi yaratıkla savaşabiliriz dostum. Hiç merak etme. Onun üstesinden gelebiliriz. Hemen Kerem komiseri çağıralım ve ona hakkını bildirsin. Lütfen savaş onunla Efekan. Onu sakın dinleme dostum.
Efekan ne yaptın lan? Adamın içinden geçtin dostum. Sen çılgın bir tavuksun lan. Sen vampir falan olamazsın oğlum. Sen yarasa, Batman, Superman hepsi sensin lan. O adamı resmen hallaç pamuğuna çevirdin dostum benim. Kankaların kankası. Nasıldık arkadaşlar? Bence çok iyiydik. Onun ağzını burnunu çok iyi kırmadım mı? Bence bu videoyu çok beğendiniz ve şimdi beğeni butonlarına basmak için sabırsızlanıyorsunuz. Aa, bu neydi Alperen? Bu ne miydi sevgili dostum? Burada senin için o kadar çabaladım ve korkudan aklımı yitirmek üzereydim ve sen kendin için beğeni istiyorsun. Bence arkadaşlar bu beğenileri hepsini bana göndermeliler. Ah ne güzel macera yaşadık. Bence vampir olabilirdim aslında, biliyor musun Alperen? Gerçekten keyif almaya başlamıştım. Sadece yemek yeme kısmı biraz sıkıntılıydı ama olsun, onu da bir şekilde seni ufak ufak ısırarak çözebilirdim aslında. Efekan o bu değil de iyi ki benim arkadaşımsın ya. Seninle çok eğleniyorum var ya. Bu şehirde daha ne maceralar yaşarız kim bilir büyüyene kadar. İşte bu şehir kocaman, hepsi bizim. Ve arkadaşlar henüz bitmedi. İşte videomuzu beğendiyseniz abone olup beğeni butonlarına basmayı unutmayın demiyorum. Sadece video sonundaki şarkımızı hep birlikte söyleyelim. Hazır mıyız?
Bas ve tekrarlay bir melodi. Daha çok macera bizi bekliyor. Ateşte eğlence hiç bitmez. Sen de katıl, bu dünya bizde. Abone ol, eğlence burada. Unutma Kerem Komiser hep yanında.